Tekrar merhaba baba. Sorduğun soruların bir iki tanesini cevaplamaya çalışayım. İlk başta full screen konusuyla başlayalım istersen. Herhangi bir açık olan window'u full screen haline getirmek için şu tepedeki düğmelere gitmen gerekiyor. Yeşil olan, üzerinde artı işareti olan düğmeye bastığında normalde ekran full screen haline geliyor. Ancak kimi diğer uygulamalarda bu farklı şekilde gelişiyor. Mesela şuraya bakarsan yeşil düğmeye bastığında sadece ekranın boyunu kaplayacak şekilde bunu full screen haline getiriyor. Böyle bir durumda sağ alt köşeye gidip genişliğini kendiliğinden ayarlaman gerekiyor. Hazır buna bakmışken diğerlerine de bakalım istersen. Ortadaki turuncuya basacak olursan o ekranı alt taraftaki dock'a indiriyor. Tekrar bastığında onu geri çıkartabiliyorsun. Buradaki kırmızı düğmeye bastığında da o ekran kapanıyor. Gördüğün gibi. Keyboard'la ilgili soruna gelince önce bir iki tane ayarın doğru olduğuna bakmak lazım. Tahmin ediyorum senin keyboard'un, senin sisteminde öyle düzenlemiştik. Şu sağ üst köşede hangi dili kullanıyor olduğunu gösteren bir şey olması lazım. Eğer yoksa System Preference'e gidiyoruz. Burada Show All deyip bütün seçenekleri göz önüne getiriyoruz. Önce yaptığımız <clears throat> Language ve Text'e gidip Input Sources kısmında Keyboard and Character Viewer'ın aktif olduğuna bakmak. Ve burada gene Show Input Menu in the Menu Bar diyoruz ki bunu eğer tıklarsan görüyorsun şuradan kayboluyor. Bunu aktif hale getirdiğinde Input Source burada görünür hale geliyor. Ondan sonra Keyboard kısmına gidip gene seçeneklerden Show Keyboard and Character Viewer in the Menu Bar kısmına tıklıyoruz. Bunun da aktif olduğuna emin oluyoruz. Ondan sonra bu iki değişikliği yaptıktan sonra bu yukarıdaki icon'ın üzerine tıkladığında Show Character Viewer and Show Keyboard Viewer diye iki tane opsiyon çıkıyor. Eğer burada Show Keyboard Viewer'a tıklarsan o anda aktif olan keyboard'un karakter layout'unu veriyor sana ki tahmin ediyorum Türkçe karakterleri yazabilmek için istediğim buydu. Dilerim bunlar yardımcı olur. Diğer sorularını da ileride cevaplamayı umuyorum. Hoşça kal.